Ölümsüz oluyor.
Ha işte buna o ölümsüzlük olayını veren adam Aatrox aslında.
Değişik bir hikaye.
Bu da sonra onun peşinden gidiyor işte. Beni böyle yaptın ananı sikeceğim tarzı falan. Ya seni bir sikerim var ya.
Yapma.
Hiçbir şey olmaz. Olurmuş. Olurmuş abi.
Yapma.
Ya altı olana kadar zaten her türlü dayak yiyecektik ya. Flash aldık. İyidir. Altı olana kadar eziyet bize.
<laughs> Keşke böyle alsaydım.
Voli oynayınca güçlü değil. Karşına gelince çok güçlü.
Vallahi ya.
Bunu niye fulluyoruz amına koyayım? Neyse. O Cho'Gath'le şey. Tamam, bunların Q'sunu dodge'ladığımız sürece kazanabiliriz bu 2.
Hallederim.
Sen mi attın onu?
Ben attım ben.
Bence bir yerde Q'yle bekliyor bunlar. Bak şuradaymış. Oğlum sana.
Açalı içerler değil mi?
Oo, benim kritiğe bak.
<laughs> 28.
Aa yok, şeydeler, aşağıdalar. Şuraya giriyorum.
Çok ata fokuslu.
Hı hı. Ölmezsin değil mi?
Yok yok. Amaç
Öldü öldü. Mal amına. Benim Q çok az can veriyor lan. Oha ne?
ne oldu?
Vay amına koyayım. Canım azaldıkça Adem artıyormuş. Şey gibi. Olaf gibi.
Ultiyi de açtım mı takır takır eritirsin artık.
Benim şey yapmam lazım bu arada. Tüm çiçekleri toplamam lazım haritadaki. Çiçekler direkt bana kırmızı bar veriyor. O kırmızı bar doldukça benim kritiğim artıyor. Kritik ihtimalim artıyor. Mesela fullken %100.
Güzel özellik vallahi.
Her vuruşum kritik amına. O yüzden Oha, ulti basınca öfkem doluyor lan. Vay amına. Bunu bir çek bakalım. Tamam, burası güzel. Önce üsttekini oynayacağım, sonra alttakini.
Tamam.
Hatta onlar alttakini alır muhtemelen. Önce buna, sonra buna gidelim.
Olur, o da olur.
Buraya gidelim. Nereye kaçıyor?
Aynen.
Dur Olaf'a geleyim. Gelemiyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Abi ölmüş lan. Helal.
Aynen kanka. Ananı sikeyim. Tamam, ben anladım. Bir dahakinde direkt Olaf'a fokuslayacağım ben. Olaf da çünkü dövüşçü.
Olaf sıkıntı.
İkimiz de çok dövüşçüyüz. Yone beni kayıtlamaya çalışıyor. Yone senin işin. Ben şeyi Olaf'ı keseceğim ya. Bedi ne veriyor? Kritik vuruş. 7 hareket hızı. 25 saldırı hızı. Oğlum her türlü rüzgar daha iyi değil mi lan? Evet amına koyayım.
Çok,
Ebedi çok ezik bir item bu arada. Bu ne oğlum?
<laughs>
10 saldırı gücü fazla veriyor. Kritik vuruş hasarı. Ya bir siktir git amına koyayım. Sanki kritik vuruş az vuruyor da milyonun hasarını arttırıyor. Ne bunlar? Ya ananı sikeyim yine mi?
Çok sıkıntı ya.
Sana niye koruyucu var lan?
Bilmiyorum ki.
Viego şeysi mi acaba? Aa.
Evet, olabilir. Viego şey varmış. Ama direkt açacağım yoksa bir sıkıntı.
Ananı sikeyim. Öldüm lan. Ölmezsen çiçekleri toplayıp geleceğim.
Yok yok, ben bunu alırım. Aa, öldü bu. Abi Viego'ya dönecek.
Ha, çiçeği al diyorsun.
Viego'ya dönecek.
Ölme.
Tamam.
Ananı sikeyim. <laughs> O nasıl bir flash? <laughs> Mal amına koyayım. Daha ulti bile basmadım ha.
Gayet güzel o zaman.
Çok eziksiniz lan.
Vol Volleri yamulttuk.
Ezik herifler. Ha, voliler yamultursak hepsini keseriz bu arada. Diğerleri kimdi ki? Cho'Gath Sion.
Ya çok atlasyon var.
Oo, Cho'Gath Sion. Bir şey söyleyeyim mi? Onlar benim kadar hızlı değil zaten. Direkt çiçeklere koşup pat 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 3 çiçek 6 çiçek alsam 3 bile alsam yarısı doluyor zaten kritiğimin. Sonra vura vura doldururum onu. Sion şeyine de Q'suna da dodge'ladığımız anda bitiyor olay.
Yani yani.
Canım azaldığında da Cho'Gath oraya atarken ben R'ye basarsam anda R'sini counterlamış olacağız. Bu kadar basit.
Hallederiz ya. İşte beklediğim şey geldi.
Çatışmaya toptan girersin.
Aa, full tankım.
İhtişam. İstediğim kadar eşyamla eşya alabiliyorum. Ananı sikeyim.
Yani.
Kanka bu çara gelebilecek en iyi şey geldi şu an.
<laughs>
Böyle bir şey yok. Ananı sikeyim. Oğlum. Oyun bitti bu arada. Selalar okundu bunların. Kim? Gel amına koyayım. Lütfen kes onu. Nice.
Buna yetişmem lazım çünkü ulti için.
Ben çiçeği bekleyeceğim. Sen onu sadece şey ölmemeye çalış.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Beni kesemez herhalde zaten.
Çiçek çıkmadı hala. Öldün lan.
Öldüm. Yamuldum.
Ananı sikeyim.
Oğlum çok kalkan alıyor. Onun pasifi mi? Neye bu bunun?
W'sundan evet bir kalkanı var. W bastığı zaman kalkan alıyor. Bakayım şey almış mı? Yok. Ölümsüz kalkan ne almış bekleyecektim de. Almamış. Seni nasıl kesti lan bu?
Bak
Allah Allah. Senin itemlarına bakayım. Yok, gibi yanlış yok. Doğru item kart.
full tank çıkacağım zaten. Şu beni kurtaracak da.
Bu ne? Shaco amına koyayım. Ama kazanamaz ki. Sion'un ölüsünün pasifi var bir de.
Fark etmiyor ki. Sion'u kestikten sonra direkt kazanıyor zaten. Sion onu kesse bile şaka turu kazanıyor yani.
Öyle mi?
Onun pasifi çalışmıyor arenada.
Çalışıyor diye biliyorum ben bu arada.
Yok yok. Bak eminim.
Emin misin? Aa, Sion ölemedi. Hayır oğlum bak. Kim kazandı acaba?
Hayır hayır, görürsün. <laughs> Şaka önce öldü.
Kim kazandı ki şu an?
Şaka önce öldü.
Ha, şaka mı önce öldü? O zaman
Çiçeğe yetişemedi orada. Aa, Riley de çok yakışıklı.
Merve köylü müsün? Merve kim amına koyayım? Ha, Shaco. Shaco oynayan Merve mi olur ama?
Harbi. Ha. Bu ne? Ölmüş bu.
Aa, Sion öldü lan.
Niye öyle bir şey oldu?
<laughs>
Bu ne oğlum? Adam niye ölmüş? <laughs> Lan öleyim ya. <laughs>
Oğlum what the fuck amına koyayım.
Lan öleyim ya. <laughs> Ben bundan güzel stack kasarım aslında. Şöyle bir açalım şunu.
Buraya attı oğlum, nereye gidiyor?
Bir atsam.
Lan amına koyayım.
Pardon pardon. <laughs>
Dur. Dur şeyim gitmez.
Oğlum adam ölü doğdu amına koyayım.
Oğlum adam niye öyle doğdu lan? Niye böyle bir şey oldu?
<laughs> Geçen tur tam öldü ya. Ondan muhtemelen.
Bu oyun bozuk abi.
Timing'den dolayı bug'a girdi amına koyayım.
Oyun gerçekten bozuk ya.
<laughs> Bak Shaco ananı sikeyim senin yüzünden oldu.
<laughs>
<laughs> Koptum amına koyayım.
Evet, Riot güzel oyun yapıyor diyenlere gelsin. <laughs>
Bu arada harbi ya. Riot ne yapıyorsun amına koyayım? Ha, ebedi kılıç, Navori seri bıçakları hangisi? Kararma daha mantıklı amına koyayım. Oo, 100 öfke mi oluyor lan? 75 öfke. Okey. Olaflar mı geldi? Ananı sikeyim.
Yasuo daha çok sıkıntı yaratıyor. Anlamadım ya.
Ne?
Yasuo daha çok sıkıntı yaratıyor. Yasuo demişim ya. Yone daha çok sıkıntı yaratıyor.
Yöne yani birebir de evet. Aynen yarram gel.
Aha yamuldu.
Gel savaşalım amına kodumun çocuğu gel. Sabaha kadar vururum sana amına koyayım.
Bu tur kaç kazandık? Yazmıyor da. Neyse güzel.
Hangisinde bıçağı atıyordu amına koyayım? Bir de yarı koy. Oğlum bir tanesinde bıçağı ha o ölüm animasyonuydu. Amına koyayım ben de kafayı yedim ha.
<laughs> Adamlar double atabiliyor muyum acaba? Atamıyorum.
Yok canım. Ha gerçi müziyetse de olmaz mantıklı atabilmen lazım.
Denedim de olmuyor.
<laughs> Geri zeka.
Güzel ulti. Güzel ulti. Keşke öyle olsaydın yine. Bak şimdi pasifine de bak.
Tamam.
Voliler aldı zaten turu şu an.
Bence Sion'u şeyi de kesse, Voli'yi de kesse Sion'lar alacaktı. Kılıç valisi.
Alperen bağlanayım mı sana?
Hayır hayır çok kötü çok kötü. İğrenç. Kılıç valisi geldi alsam mı?
Al. Ben İzbandut'a çöktüm. <laughs>
Bana gelir mi acaba İzbandut? Kanka riske atmayacağım ya. Kılıç valisi güzel.
Al al.
Bu şey var ya 8 kere dalıyorsun.
Güzel güzel o ya.
O bayağı iyi evet.
<laughs> Beni kesebilen kessin şimdi.
Neyi?
Kesebilen kessin.
He bu harbi amına koyayım. Oha senin ultra alanı büyüyor mu acaba?
Büyüyor büyüyor.
Değil mi?
Let's go. Kim geliyor?
Gayet güzel.
Volibear Shaco. Keseriz ya. Ya.
Evet, Jim bize fokus 2v3.
Ananı avradını sikeyim Jhin. Bak bak bak, orospu çocuğuna bak.
<laughs> Gerçek değil değil mi?
Bu bence tamam değilmiş. Ananı sikeyim, öldüm.
Oha. Öldün lan.
Benim canım çok az. Ananı öldüm.
Sıkıntı yok.
Ya orospu çocuğu Shaco ya.
Lan oğlum.
Sen de mi öldün?
Ya.
Abi bu Shaco ne orospu çocuğu olmuş böyle.
Oğlum hangi ara buraya attı? <laughs> Gerçi yukarıdan başladı.
Oğlum o kadar çok atmış ki bak. Şurada bir tane, şurada bir tane, şurada bir tane 3. Şurada bir tane 4. Ne ara 4 tane attı amına koyayım? 10 saniye oğlum.
Ama şu çok sıkıntı ya. 2K vurmuş oğlum.
O ne ki?
Sadece sana vurdu ha, bana vurmadı.
Ya isabet dalgasına sokayım. W'sunun bir cooldown'ı bakayım. Yo. Allah Allah.
<laughs> Direkt yarı can attı sana, ölüyordun.
Harbi amına koyayım. Ananı sikeyim. 2008. Ha pardon. Şunu sat. Bunu da satıyorum. Amına koyarım. Sokmuşum ayakkabıyı.
Bizim canımız var mı? Var.
Ne var mı?
Onu da elememiz lazım bunları. Canımız var mı diye baktım da.
Ben bir de koruyucu aldığım zaman mükemmel olacak.
Bakayım. Eksi 6.
Galiba şey var lan. Aynen. Ananı sikeyim. Ultimi aldı orası çocukları. Ananı sikeyim. Ne kovalıyorsunuz?
Ultim bitti, ben öldüm.
Ben Viego oldum.
Ben ne var ne yok. Olaf'a dönüştüm. Hadi ya. Ulan be.
Hay amına koyayım. Burada direkt ölmek daha mantıklı o zaman. Dur koruyucu.
Ama canı da gidiyor ya bir yandan.
Oğlum ultimi baitleyip sonra direkt bana fokusluyor orospu çocukları. Allah Allah. Benim de o kadar hasarım yok ki vurayım.
Lan ne alınır ki ya? İşte.
Var da o kadar yok, anladın mı? Dövüşmem lazım benim. Olaf orospusu bile flash atıp kaçıyor benden ama.
<laughs> Ya biz niye volleylere karşı oynuyoruz ya?
Adam bir de Olaf. Neye karşı?
Voley. Zhonya aldım.
Onları Aa, nah keseriz.
Mecbur. Şaka çok sıkıntı.
Shaco orospu ya. Direkt o zaman üstlerine koşarım da Shaco double atamazsın zaten adamı.
Aynen aynen, direkt öyle yapalım.
Bir de ben şeyden çok hasar yedim. Ultisini attı ya.
Evet.
Ultiye vurmayacağız abi. Ya da sen ultinden uzaktan uzaktan. Abi bak şu an şurada ultisi bak.
Şerefsiz.
Gel buraya. Amına kodum çocuğu. Nereye kaçıyorsun? Hadi siktir git.
Nereye kaçıyorsun? Nereye?
Harbi nereye kaçıyorsun ama?
<laughs>
Bak ben birini işte en başta böyle döve döve şey yapabilirsem, vurabilirsem döve döve amına koyayım. En fazla %60.
Deli gibi ya. Oh ayin çök. Ultim açıkken ayin oluyor ama çok güzel. Zhonya'ya da bas. Tamam.
%25 iyileştirme ve kalkan gücümü yoksa kritik vuruş ihtimalini en fazla %60 kullanarak kritik savunma yapabilirsin mi? Kritiği
Kritiğinde kritik, karşıda kritik vuran yoksa gerek yok.
Hayır, benim kritik vuruşumu kullanıp defans yapıyor.
Ha.
Yani %20 ihtimal birinin saldırılarını dodge'luyorum. Ya umarım şu yoneler ölür amına koyayım. Şaka orospusu yap bir şeyler.
Vallahi.
Amına kodum çocuğu ne yapıyorsun orada? Oha yarı can yedi.
Oha harbi be. Bu niye küçülmüş diyecektim. Çılgın beğenmiş ama.
<laughs> Voleye bak. <laughs> O kadar kudretli heybetli şey ne olmuş amına koyayım.
Kim aldı?
Bu Shaco'nun yanında aslında böyle hayvan gibi bir tank olsaymış. Shaco için zaman kazandırabilecek. Bu arada yok ya, Yone'ler ölmez kanka.
Çok alacak bence. Ezreal ultisi çok şey çünkü onun.
Ezreal ultisine sokayım. Yone'deki can yenilemesine bak. Öldü bak.
Yok mu lan Q'sunu hiç çıkamadı ki adam.
Çok kötü oğlum çok. Fenasal.
Bunlara karşı ne yapacağız?
Bunlara karşı yarrağı yedik muhtemelen.
Satıyoruz diyorsun.
<laughs> Öyle bir ihtimal yani.
<laughs>
Aa şapkam güzel lan. Şapkam güzel de bunlar sikecek bizi işte. Kime fokuslasam diğeri yani Yone'ye fokuslasam kaçacak.
Ağır yara aldım ya.
Sion da aynı şekil. Sion ne amına koyayım? Olaf.
1100 AP. Hadi haydi Alpen aldım.
Şu şeye oynayalım. Şuna.
Bir tamam sıkıntı.
Ben bir kırmızıyla doldurayım da bardağı.
Nerede işte oynuyor direkt.
Oo sen neyi kaçırdın? Yarrağı yedik zaten.
Yamulun bakayım. Amına koyayım oğlum bu ne?
Bu harbi ne ya? Benim ultim vardı.
Benim
<laughs> Ay, nasıl cooldown'a girdi abi?
<laughs>